Neredeler? Ben sağa indim. Silah yok. Silah yok, silah yok.
Araç yok.
Sakin, sakin, sakin oyna. Ölürsen de yapacak bir şey yok. Buralar açıyor. Ha motor var. Silah alıp geliyorum size. Tepenize çıkacağım direkt. O oyalamaya çalışın abisi.
Şuraya biri atladı.
Watch out!
Haberin olsun Tugay abi. Buna göre gel.
Nak bir.
Bravo oğlum.
Watch out!
Silahım yok.
Tam tek kaldı herhalde. Tamam oynayalım abi. Ben sağdayım. Sen oyna.
Watch out!
Kilini çeksene sen hemen.
Tamam şu an. Samet abi.
Nereden akladın?
Samet biraz sık da soldan gelin ben de sana doğru. Dikkatini dağıt. Bekle.
Bravo.
Helal.
Harikasınız oğlum.
Diğeri nerede? Diğeri bak.
Buraya gel, benim burada kalacağız zaten. E, S L R parçası alırım ha.
Al kanka.
S L R parçası görürsünüz.
Burası da boş. Burayı da tutun istiyorsanız.
Enemies ahead!
Turuncuya doğru gidiyorum ya. Benim uzun minim var ya, yeter. İki setim bir de.
Alev gizleyen isteyen var mı? A R.
Durdum burada abi. Boş buralar.
Açılı isteyen var mı? Açılı.
Al al.
Hı.
Amına koyayım her şeyi aldın he.
Uzun şarjör isteyen var mı?
Boş duruyor compound.
Ben hangar lootluyorum.
Bak o kadar yayılmayın.
Abi hiç kitim yok.
Ufaktan toparlanalım abi. Az çok ne varsa loot paylaşımı yapalım. Şu aşağıya inip lootlayacağım. Aşağı evdeyim ben de.
Gesto gelir amına koyayım. Hiç uğraşamam.
Onların zaten main'i şey Allah Kobra.
Evet evet.
Gelebilir yani. Samet parçalar atacağım sana parçaları.
Buraya bıraktım parçaları.
I got supplies.
dört X A K M var. Tepeye çıkın tepeye.
Alan alan. Alo.
Buraya
Marked a location.
A K M var burada. Shelby silahın yoksa.
Var var M dördüm var.
S L'ler var yine burada. Kar var sekiz X olan varsa.
sekiz x varsa alırım.
A, Tugay abi alan attı.
Tamam. Water tarafına doğru oynayalım aşağıdan, soldan. Bekle bir dakika.
Ben de şu buggy'yi alayım ya.
Bak önce şuraya geçelim.
Samet'in dediği buggy'yi.
Bak önce şuraya geçelim. Tamam mı? Buradan infomuzu alalım markama. Geç şu markama.
Enemies ahead.
Bak şuraya geç. Orası boş. Geç.
Hoş değil mi?
Geç. Boş orası.
Geçtim.
Çok uzak ya. Neyse gidemem.
Bekle sakin. Geliyorum.
Bırak abi, Tugay abi yapsın.
M dört dipçik attım buraya Shelby.
Alsana abi onun yanına. Yanımdaymışsın zaten, alacağım onu.
Aldım oğlum. Tamam bu kulübeye bıraktım.
Tamam. Burada bak M dörtler falan var iki tane.
Ha, varsa M dört alayım oğlum.
Burada.
Enemies ahead.
Balkonda.
O hangar kötü. Çıkışı yok oranın. Çıkın abi oradan. Oradan çıkın. Gel bana doğru. Oradan çıkın.
Çıktım.
M dördü çekip geliyorum.
Yok yok. Dolu dolu dolu. Dolu.
<clears throat> Buradayım ben hala. Eğer şeyse dönün istiyorsan.
Yukarı çık, yukarı geri çık. Furkan'ın olduğu yere geri çık. Ey circle'a bekle. Gitmez gitmez. O gideceği her yerde gider Miramar'da.
Watch out.
Bu iki şeyin arasına saklayın istiyorsanız. Buralara saklayın buggy'leri.
O tarafa açı vermeyin. Açıyı bu tarafa koyun.
Bak bu buggy'leri şuralara koyabilirsiniz.
Marked a location.
Veya şu iki şeyin arasına koyun.
Watch out.
Ha, gel buraya yapıştır buggy'yi. sekiz x falan yok değil mi?
Yok.
Gel çektim, biraz daha ileri al buggy'yi. Döndüreceğim buggy'yi.
Hadi abi dağılın artık bak.
Güzel güzel, yerimiz çok iyi. Şu buggy'nin buggy'nin benzinini basacağım. Buraya beş tane bomba attım, almayın bombaları.
Bir tane ap atarım. Bir tane ap attım buraya.
Bir attım buraya.
Bir tane de ben atarım hap isteyen varsa. Al Samet.
Kit yok bende, bir tane var.
Hap attım.
Bende hiç kit yok.
Arabaya atıyor. Şey köfteci atıyor. Buraya sağlık çantası bıraktım Kubi.
I got supplies.
Bak arabaya şuradan bir yerden geliyor olabilir mermi.
Enemies ahead.
Dikkat et.
Onu Shelby alsın Shell. Onu Shelby alsın, hiç kiti yokmuş.
Tamam al medkit attım buraya.
I got supplies.
Shelby kit al abi.
Enemies
Aldım.
Şuraya dikkat et Samet.
ahead.
Şu karşı ev dolu mu ya?
Marked a location.
Şunun infosuna bakın. Hapı almamışsın Samet buradaki. Tamam. Oha lan bana nasıl M S girdi?
Bir hard shift atması lazım bize ya.
İnşallah. Bence bu tarafa doğru kapatacak. Bu tarafa doğru kapatacak.
Büyük ihtimalle o tarafa. Bize de atabilir ama hard shift gelirse. Çok güzel geldi bu arada.
Ay çok güzel geldi.
Hemen çıkalım abi. Hemen çıkalım. Şu tarafları alalım, şu tarafları.
Nereye geçeriz?
Miramar'ın babası burada lan.
Gel bana doğru sollu gel.
Benim tuttuğum yere gidiyoruz yani.
Hayır alakası yok.
Galiba gibi aynen.
Yapışın abi. Yapışın abi. Orası spam.
Ben şu o spam alacağım ya.
Ya ya şu tepeye mi çıksak? Şu tepe daha iyi.
Enemies ahead.
O tepe raşlanmaz tepe bir de.
Tamam abi niye bağırıyorsun ki?
İyi de alalım abi buraya. Araçlarımızı güzel
Tugay abi sen şuraya sok istiyorsun.
Enemies ahead.
saklayın.
Yo yo burada garajlar var, alınmaz buradan. Siz de buraya koyun.
Benzin var burada. Buggy'nin benzini bas.
I got supplies.
Gel be. Bas benzinini.
Abi benim hiçbir tutamam çok güzel değil ya.
I got supplies.
Tutamak lazım.
Burada beş elli altı var.
I got supplies.
Çok kötü M S girdi bana ya. Niye böyle oldu ki? Ha.
Ee,
<clears throat>
Ay.
Ay.
Sikeyim.
Bugün var ya bu bir...
Hmm.
Vallahi herkes bu silah.
Tamam gelsin, en fazla ölürsün. Yapacak bir şey yok. Korkarak oynama. Kendi oyununu oyna. Alan bir kapandı mı zaten var ya yirmi kişi falan kalacak amına.
Rezona mı düştü lan bu?
Herkes mantara bağlayacak şimdi. O bir eksik.
Ay fightların sesi de gelmiyor. Görüyorsun değil mi?
Hmm. Baksana oğlum alan dışı. Çok hard shift attı. Hmm.
Şimdi duydum, kar sesi geldi. Markladığım yerden.
Bakıyorum.
Tamam. Dikkat et Xray. Alanı orada.
Marked a location.
Oynarımız var. Oynarımız var. Oynarımız var.
Tamam.
Ben gelmiyorum yine size. En son çıkarım.
Okey.
Kafama drop attı amına koyayım.
Bak herkes anladı düştü. Herkes.
altı x attım buraya.
Watch out!
Her türlü oynarım size. Her türlü.
Oynarım var var, sakin ol. Bak şurada smoke
Enemies
Baksana bunlar mı?
var.
ahead!
Samet sol tepende smoke var low'unda. High ground'ında.
Sol yaklaşıyor sana Samet.
Marked a location.
Tepemize gelecek onlara.
Enemies ahead! Watch out!
Gel bir bug'ini çıkaracak gibi koy.
Tamam.
Çevir bug'ini. Tersse bug'ini.
Ha bak tepem gelmiş.
Bug'ini şey, tepe geldi.
Duydunuz.
Tepe geldi.
Geldi üst.
Tepe oynayacak. Bu tarafa fokuslan. Knock almaya çalışıyor. Boost'unuzu fullleyin. Gel bir bug'ini al.
Abi direkt direkt bagim benim kapımda, direkt çıkarım.
Enemies ahead!
Tamam tamam buggy'yi al. Şu iki harabelerin arasına gel.
Enemies ahead!
Araç.
Tamam.
Buraya geldi.
Watch out!
Çektiler kili. Circle geliyor. Bu tepeye dikkat.
Enemies ahead!
Bu tepe nereye gitti?
Enemies ahead.
Şurada var taşlarda. Tepeye doğru oyna Shelby.
Enemies ahead.
Adamın yanına git Shelby. Adamının yanına git.
Gidiyorum. Bekle.
Samet bak.
Watch out. Watch out.
Abi.
Marked a location. Watch out.
Smoke at abi hemen.
Ya buraya vurduğumuz an rahatız.
Smoke at kendine.
Watch out.
Şurada adamlar
Bombalıyorum.
Watch out.
var ha.
Ben bombalıyorum full. Bombalıyorum ben.
Enemies ahead.
Şuraya bak. Bu tarafa geldi.
Aa, bombaya düştü bir.
Gel. Gel. Yaklaş Kubi.
Yaklaşıyorum. Evet, taş düştü.
Enemies ahead.
Bu taraf atıyor. Bu taraf atıyor.
Duyamıyorum.
Dikkat et.
Eğimdeyim. Buradayım. Ahmet abi gel.
Bu taraf atıyor.
Enemies ahead.
Samet yanaş.
Üst bitti mi?
Watch out.
Çok uzun bak ya.
Üstümüz var.
Üstü vur.
Bekle.
Bura geldi bura.
Lovumuza geldi.
Enemies ahead.
Burayı smoklamanız lazım abi. Smoke at abi buraya.
Buraya bak. Adam burada lovda bak.
Bekle, bombayı tutacağım.
Adam burada lovda.
X T M de var. Bombadan hasar aldı biraz. Ben de hasar.
Satma. Alan bize satma. Alan bize satma.
Candayım.
Helal.
Gördüm. Çok güzelsin.
Yol altına girdi o. Helal. Üst bitti mi?
Üstümde Flowers var.
Biliyorum.
X T M'den son kişi kaldı.
Enemies ahead.
Şu taşlar var.
Evet, K
Ay.
Şu taşlar var galiba.
T dokuzun kili geldi. Flowers var üstümde. Sadece X T
Enemies ahead.
Şuraya dikkat et.
M'den tek kaldı.
Buggy'yi çalıştırdı. Alttan şuradan.
Enemies ahead.
Geçiyor. Headshot yedi.
X T M'den bir dakika aldım.
Burada var.
Enemies ahead.
Son. Son alan dışı kaldı. Burada.
Enemies ahead.
Lan ne sonu? dört dört. dokuz kişi var oyunda.
Abi X T M alan dışı kaldı.
Bak şuraya dikkat et.
Enemies ahead.
Orayı vurdum, orayı vurdum. Kilimi çaldı Boran. Orada Flowers var. Dikkat edin ona.
Ya emesini sikeyim ya. Alan dışı, alan dışı, alan dışıydı.
Kubi'yi tutuyor.
Öldü. Dörde üç kaldı.
Dörde iki kaldık. Tamam abi, satmayın, satmayın. Bombalarınızı kullanın. Bombalarınızı kullanın. Bombayı kullan bitsin abi. Aceleye gerek yok. Alan onlara verdi.
Eğim koy, eğim koy bana. Eğim koy o taşa.
Bekle abi.
Kaldır, kaldır.
Dur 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 gitme.
Bring up voice chat.
Düştü. Fukka arabanı al, Fukka arabanı al, Fukka arabanı al, Fukka arabanı al.
Dur abi tutuyorum bir dakika. Çık. Öldü ya.
Bu abi.
Çok iyiyiz ya.
Ya.
Abi benim killerim çalındı ya.
Yapacak bir şey yok.